Melekçe Lezzetler Mutfağı'ndan herkese merhaba. Yeni bir tarifle geldim ben. Pırasalı mini börekler yaptım. Hep beraber yapacağız daha doğrusu tarifimle birlikte. Tarifin detayları, miktarı açıklamada olacak. Bir kısa kesmek için ben izlerken de kısa videoları seviyorum. O yüzden elimden geldiğince kısalttım videoyu. Buyurun hep beraber izleyelim. Mayalanan hamurdan bezeler yapıyoruz tezgahta. Sonra bu bezeleri tatlı tabağı büyüklüğünde açıp aralarına tereyağı karışımından sıvı yağla tereyağı karışımı var. Fırçayla tek tek sürüp tabağa yerleştiriyorum. Dinlenmeye bırakıyorum 15-20 dakika kadar. Üzerlerine streç film kapatıp. Benim sizden ricam, hala abone olmadıysanız kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Böylelikle yeni tariflerimden haberdar olabilirsiniz. Bu böreğim o kadar lezzetli oluyor ki pul pul dökülüyor arkadaşlar. Hatta talaş böreği bile denilebilir. Muhteşem. Denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Evet, dinlenen hamurumuzu oklavayla şöyle bir açıp kare şeklinde kesiyoruz. Hazırlamış olduğum pırasalı içi orantılı bir şekilde paylaştırıyorum. Sonra kare bir şekilde kapatıp yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine alıyorum arkadaşlar. Orada da biraz dinlendiriyorum. Dinlenen böreklerimizin üzerlerine şöyle bir çizik atıp yumurta sarısı sürdükten sonra çizik atıyorum. Ve 180 derece önceden ısıtılmış fırına verdim arkadaşlar. Bu şekilde nar gibi kızardılar. Ve gördüğünüz gibi o muhteşem doku harika.